Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Cümleten hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza lütfen abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız da sevinirim. Arkadaşlar uzun zamandan beri Silkroad Online Rusya resmi sunucularında oyun oynamaya devam ediyorum. An itibariyle şu anda görmüş olduğunuz gibi 77 level seviyesine ulaştık. Birçok soru geliyor. İşte neden hala 90 olamadın? 100 cap geldi vesaire. Bunlarla alakalı yorumlar geliyor. Arkadaşlar gerçekten işim çok yoğun olduğu için ve çok yoğun çalıştığım için hiçbir şekilde bilgisayar başında vakit geçirmek gibi bir durumum söz konusu olmuyor. Bir tek hafta sonu zamanlarında boş vakitlerimde oyunla ilgilenmeye çalışıyorum. Gayret gösteriyorum. Oyun Mart ayında beta süreci başladı. Nisan'da da resmi açılış günü oldu. Nisan'dan bu yana kasabildiğim şu anki level seviyem 77 arkadaşlar. Toplam oyun içerisindeki 5 ay sürenin tamamında elde etmiş olduğum level şeyi bu şekilde arkadaşlar. Level sınırı bu şekilde. Oyun tabii ki de şu anda 100 cap. Ve ben bu videoyu neden çekiyorum? Söylemek için çekiyorum arkadaşlar. Şimdi İsro oynayanlar vardır. İsro oynamayanlar vardır. TR oynayanlar vardır. Oynamayanlar vardır. Oynayıp da daha önce bırakmış olan insanlar vardır. İşte kasılmanın zorluğu, oyun içerisindeki yapılan yanlışlıklar, hatalar vesaire bu tarz konulardan şikayetçi olan insanlar vardır. İşte yeterince etkinliğin, aktivitenin olmadığını dile getiren insanlar vardır. İşte akşam işten geliyoruz, oyun oynamak için server'a giriyoruz. Hiçbir şekilde serverda oyuncuyu memnun edebilecek bir aktivite sistemi yoksa Rusro'da hemen hemen Hem gerek normal oyun içi etkinlik, hem normal Capture Flag, hem Survival Arena, hem Battle Arena vesaire, hem de FGV sistemde dahil olmak üzere birçok etkinlik sistemi mevcut. Onun yanı sıra Stire Clash dediğimiz etkinlik de aynı şekilde oyun içerisinde mevcut. Ben bu videoyu çekiyorum. Gerçekten aşırı derecede yorgunum. Lütfen emeklerimin karşılığında arkadaşlar sizlerden ricam çekmiş olduğumuz videolara bir beğeni atın arkadaşlar. Atmış olduğunuz her beğeni sayesinde videolarımız daha çok kişinin önüne çıkması için bizlere yardımcı olacak. Bu arada bunu ilk defa gördüm. Sanki oyuna daha sonrasından mı eklendi bilmiyorum. Böyle bir çeşme daha öncesinde hiç görmedim. Veya daha önce var mıydı onu da bilmiyorum. Tam da emin değilim ama hani şu anda bunu da ilk defa gördüm arkadaşlar. TRSRO'da böyle bir şey var mıydı? Veya İsro'da böyle bir şey var mıydı bilmiyorum. Ya da daha sonra mı eklendi? Bunu da böyle bir haç işaretinde böyle bir çeşme gelmiş oyunun içerisine. Yani ben daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadım diye tahmin ediyorum. Diğer tarafta var mı? Diğer tarafta yok. Şimdi neyse. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. <sighs> Arkadaşlar, Rusro oynamak isteyen işte veya oyuna daha önce başlayıp bırakmış veya işte ilk defa başlayacak arkadaşlar için bir rehber videosu çekiyorum. Silkroad Online'a ilk defa başladığınız zaman build sisteminiz nasıl olmalı? Nasıl bir karakter yapılandırmanız gerekiyor? Bunu detaylı bir şekilde bu video içerisinde anlatacağım size elimden geldiği kadarıyla. Şimdi arkadaşlar ben şu anda int 1 kasıyorum. Yani hem STR hem int olarak şeyim artmaya devam ediyor. EP ve MP oranım artmaya. Onun dışında Çin çar kasmak isteyen, Çin çar oynamak isteyen arkadaşlara build önerim bu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar Çin çar açtınız ilk defa.
Fakat build olarak ne açmanız gerektiği konusunda gerçekten büyük yanılgıya düştünüz. Yani acaba Inspire mi kassam ya da Nuker Blade mi yapsam, Bow mu kassam, STR Klavye mi yapsam? Aklınızda bir sürü soru işareti oluşabilir. Arkadaşlar benim sizlere nacizane tavsiyem, eğer hem Unique'lerde hem PvP'lerde hem de işte bu job olaylarında vesaire eğer gerçekten güzel bir çar kasmak istiyorsanız benim sizlere önerebileceğim bir şey arkadaşlar Pacheon yani Bow olacak arkadaşlar. Bow karakter açmanızda yarar var. Hem crit atma oranı oldukça yüksek, hem damage oranı oldukça yüksek, hem uniklerde sizlere yardımcı olur, hem PvP'lerde sizlere yardımcı olur, hem oyun içerisindeki etkinliklerde sizlere yardımcı olur. Kolay kolay ölmez, kolay kolay da yatmaz bildiğim kadarıyla. Onun dışında Pacheon yani bow karakter yapılandırmaya başladığınızda arkadaşlar dikkat etmeniz hususu da şu şekilde söyleyeyim. Buz yapmayın arkadaşlar. Yani buz sadece dondurmak amacıyla kullanılan bir skill. Buzu açabilirsiniz. Yani buradaki bufflarınızı mutlaka açın, açmayın demeyin. Zaten skill'ler otomatik bir şekilde upload ediliyor. Kendisi otomatik olarak levelini. Lightning açarsanız el yakma olarak kullandığınızda bunu normal elektrik olarak verecektir arkadaşlar. Ama şurada görmüş olduğunuz Fire skill'inin vuruş gücü daha yüksek arkadaşlar. El yakma olarak benim sizlere tavsiyem mutlaka Fire'ı kullanın arkadaşlar. Yani ben buz açtım, buz skill'ini kullanmak istiyorum diyorsanız, yani bunun görmüş olduğunuz gibi şekilde bir vuruş gücü yok arkadaşlar. Sadece dondurmaya yarıyor. Yani mobu veya slotu yavaşlatmaya yarıyor. Yani herhangi bir can kaybı oluşturmuyor. Elektrikte elektrik çarpıyor. Elektriğin biraz daha vuruş yüksek. Fakat Fire'ın vuruş gücü daha yüksek arkadaşlar. Yani en yüksek Fire yani ateş skill'i. Eğer hem STR çar kasmak istiyorsanız hem Unique'lerde hem PvP'lerde hem oyun içerisindeki etkinliklerde çar kasmak istiyorsanız Çin çarlarda benim önerebileceğim karakter Bow çar arkadaşlar. Bow çar kasmanız olacak. Onun dışında şunu diyenler de olabilir.
Ya işte ben hem Unique'lerde hem PvP'lerde hem oyun içerisindeki etkinliklerde Int Spear kasabilirim. Elbette ki Int Spear kasabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sakıncası ve mahsuru yok. Ancak şu detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Int Spear açtığınızda arkadaşlar elinde sadece Spear olduğu için vuruş gücünüz yüksek olur ama damage oranınız, yani normal burada PH defans oranınız düşük olacaktır. Bunun sebebi Sword ve kalkan kullanmayışınızdan kaynaklı arkadaşlar. Burada kalkan ve sword kullanıldığında defans oranınız yükselir ancak vuruş gücünüz azalır. Spear'larda durum bu şekilde arkadaşlar. Yine aynı şekilde Int Spear kasacak arkadaşlar mutlaka karakter kasarken Fire skill'ini kullansınlar. Ya ben işte bunları açmasam da buradaki Force skill'lerini açsam olur mu? Force açtığınız zaman arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz klavye skill'lerinden vazgeçmek zorundasınız. Yani aynı anda 5 tane skill açmanız maalesef imkansız. Yani yeni oyun sisteminden bahsediyorum. Yeni oyun sisteminde aynı anda 5 tane skill açmanıza izin vermiyor arkadaşlar oyun sistemi. Ancak şu şekilde yaparsınız. Int Spear yaparsınız. Sadece Int Spear olur. Buradaki klavye skill'lerinin hiçbirini açmazsanız buradan Forge'yi upload edebilirsiniz. Eğer işte ben Forge skill'lerini kullanmak istiyorum, Division skill'lerini kullanmak istiyorum, işte böyle yuvarlak alan oluşturmak istiyorum diyorsanız bu şekilde de Int Spear kullanabilirsiniz. Ama benim Int Spear arkadaşlara önerebileceğim nacizane tavsiyem Force skill'ini açmak yerine buradaki build'leri kullanıp klavye skill'lerinden yolunuza devam etmektir. Klavye skill'inde hem karakterinize STR verir, hem int seviyeniz artar arkadaşlar. Hem vuruş gücünüz yükselir ama defans gücü düşük olur. Şunu da belirtmek istiyorum. Karakteriniz ne kadar sağlam olursa olsun arkadaşlar, en önemli husus setinizin ne kadar iyi durumda, ne kadar kötü durumda, bu önemlidir arkadaşlar. Artılarıyla eksileriyle. Bir set oluşturduğunuzda mutlaka o setinizin FB özellikleri, yani full blue özellikleri olması gerekiyor. Onun dışında itemlerinizin artı değerinin yüksek olması gerekiyor. Ya da yani bunlar da vuruş gücüne ekstradan bir katkı payı diyebiliriz. Yani hem vuruş gücü hem defans gücü bu sayede artmış oluyor arkadaşlar. Yani benim sizlere önerebileceğim şey arkadaşlar, eğer ben hem uniklerde hem PvP'lerde vuruş gücüm yüksek olsun istiyorsanız ya STR bow kasabilirsiniz ya int bir char yapılandırabilirsiniz. Bu sayede hem vuruş gücünüz yüksek olur hem uniklerde işte unik kovalamalarında sizlere yardımcı olur. Hem PvP'lerde hem diğer işte oyun içerisindeki etkinlik sistemlerinde sizlere yardımcı olur. Eğer ben şunu yapıyorum diyorsanız, ben Blade char seviyorum, STR Blade kasmak istiyorum diyorsanız yine aynı şekilde Blade kasabilirsiniz. Blade kasarsanız arkadaşlar defansınız oldukça yüksek olur. Avrupa karakterindeki Warrior'la hemen hemen aynı canlara sahip olabilirsiniz ama vuruş gücü oldukça azalır arkadaşlar. Defansınız yükselir. Vuruş gücünüzde düşüş yaşanır. Blade'lerde de bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi, ama şunu da diyorsanız, eğer ben Int Blade kasmak istiyorum diyorsanız Int Blade de yapabilirsiniz arkadaşlar. Int Blade yaptığınızda kolay kolay o karakter seti de çok iyiyse eğer kolay kolay yıkılmayacaktır. Ancak kolay kolay da karşıdaki düşman rakibini hemen öldüremeyecektir dediğim gibi. Yani kısaca tank bir çar oluyor arkadaşlar. Eğer ben Sword nükleer kasacağım diyen arkadaşlar varsa bu şekilde de bu yapılandırması yapabilirler. Gelelim Avrupa karakterlerine. Avrupa karakterlerinde arkadaşlar eğer partiye girerseniz Wizardların vuruş gücü oldukça yüksek olduğu için Wizard Cleric ya da Wizard Bard önerebilirim. Ancak solo bir şekilde Wizard Char yapılandırması içerisindeyseniz arkadaşlar hiçbir şekilde Wizard Char kasmayın arkadaşlar. Yani sürekli yatarsınız. Sürekli de gidip gelirsiniz. Hiçbir şekilde char'ınızın seviyesini minimal seviyeye yükseltemezsiniz. Parti olmadığı müddetçe. Ama dediğim gibi serverde parti bulmak zor bir durum değil. Eğer parti kurduğunuzda partinize insanlar gelirse, katılırsa kolay ve pratik bir şekilde kasılabilirsiniz dediğim gibi.
Onun dışında benim Avrupa karakterleri de şunu önermek istiyorum. Warrior char kasabilirsiniz. Warrior Bard, Warrior Cleric yapabilirsiniz. Hem vuruş gücünüz oldukça yüksek olur, hem STR'niz oldukça yüksek olur. Ama bu çarı uniklerde kullanamazsınız. Haberiniz olsun. Uniklerde istenilen performansı göstermeyebilir. Ancak Warrior char tamamen bir PvP çarıdır arkadaşlar. Hem kale savaşlarında iş görür, hem normal PvP savaşlarında iş görür, hem normal oyun içerisindeki etkinliklerde iş görür. Onun dışında Avrupa karakterlerinde Crossbow Cleric ya da Crossbow Bard önerebilirim. Yani Rogue'ye kullanmak isteyen arkadaşlar varsa hem STR yüksek olur, hem vuruş gücü yüksek olur, hem defansı yüksek olur, hem uniklerde dezavantaj elde edebilir uzaktan vurma yeteneği sayesinde. Hem damage ve ignore oranı oldukça yüksek olur. Hem uniklerde hem PvP'lerde hem kale savaşlarında hem oyun içi etkinliklerinde bunları yapılandırabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi söylemek istediğim bu şekilde arkadaşlar. Videoyu da gece yarısından çektiğim için çok fazla böyle konuşamıyorum. Yani dilim dönmüyor arkadaşlar. Çok uykusuzum, yorgunum, bitkinim. Ama buna rağmen böyle bir video çekmek istedim sizlere. Umarım sizlere de faydalı ve yardımcı olmuşumdur diye düşünüyorum açıkçası. Umarım bu videomuz sizlere yardımcı olmuştur. Dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlar için böyle bir rehber videosu çekmek istedim. Dilimiz döndüğünce konuyla alakalı bilgilendirmeye çalıştık sizlere. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur bu konularda. Dediğim gibi çok fazla da konuşamıyorum yorgunluğun etkisiyle. Anlayışınızdan ötürü de şimdiden teşekkür ederim. Dediğim gibi kanalıma abone olarak bana destek olabilir. Videolarımızı beğenerek daha ön planlara çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yine konuşamadım. Konuşamadığım için lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten oldukça yorgunum. Kelimeleri böyle tam seçemiyorum yorgunluktan dolayı. O yüzden şimdiden özür dilerim. Dediğim gibi arkadaşlar benim aktarabileceklerim bu kadardı.
Umarım sizlere yardımcı olmuşum. Onun dışında aklınıza, kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz. Dediğim gibi bu videoyu da yükleyeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal sabaha karşı yayında olur. Gerçekten oldukça yorgunum. Dediğim gibi bu videoyu izleyerek çar kasmak isteyen, oyuna yeni başlamak isteyen arkadaşlar bu önerilerimi dikkate alaraktan bir karakter yapılandırması oluşturabilirler. Dediğim gibi elimden geldiğince bu konu hakkında sizlere bilgi vermeye çalıştım. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Kanala hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.